Merhaba arkadaşlar, yine ben. Epey bir e, aradan sonra tekrardan aranıza geri döndüm. Malum ben bir karın germe ameliyatı olmuştum ve bin yedi yüze çıkmış e, abone sayımda. Ben de inanamadım yani. Epey bir süreden beri ilgilenmiyordum çünkü. E, evet, bir buçuk sene oldu. Üzerine korona geldi. Karantinalar başladı. Makarnaları stokladık derken biz ameliyattan sonra ben aşırı derecede kilo aldım. Bakın kollar ve üst bölge. Şöyle göstereyim. Kollarımız, üst bedenimiz aşırı derecede genişledi. Aman aman siz, siz olun, eğer böyle bir ameliyat olacaksanız dünyanın parasını verdik biliyorsunuz. Bir de üstüne de acılar çektik. Boğazımızı tutacağız arkadaşlar. Aman ben gideyim şu yağları aldırayım, üstüne de yemeğimi, yemeğimi de yerim diyorsanız eğer bu ameliyatı olmayacağız. Keşke daha önceden böyle bir video çekilseydi. Ben yani çok araştırmıştım sonrasında ne oluyor diye. Zaten özellikle de başladım bu şeylere, e, videolara. Sonrasında ne oluyoruz'u hiç kimse göstermedi bize. Evet, bir buçuk sene sonra boğazımı tut, tutmazsa, tutmazsak kilo alıyoruz. Ben e, hatta yetmiş üç kilo girmiştim. altmış dokuza düşmüştüm. Şimdi geçen gün tartıldım, yetmiş yedi kilo olmuşum. E, şimdi şey yapmayı düşünüyorum. Nedir o? Uzun süreli aralıklı oruç. E, güzel tarifler varmış kinoalı falan. Yani badem unundan, şeylerden. Gluteni falan bırakacağım. Aşı, yani bu şeye bayağı bir e, baş koyacağım. İnşallah yapabilirim. Eğer çok kiloluysanız hani mide küçültme ameliyatı var. Ay, ekstradan başka ne var siz söyleyin. Şimdi insülin ameliyatı var. Onu yüz, ama hep yüz kilonun altına yapmıyorlar bu işleri. yüz kilo olamayacağımıza göre o da çok ütopik olacak benim için. Belki de olurum, bilmiyorum. Ama sırf ameliyat olmak için de e, yüz kilo olmanın da bir alemi yok. E, onu tavsiye edebilirim size. Erzincan'ın mı? Elazığ'da bir arkadaşım gitti. O da yirmi kilo verdi. Apartman komşum yaptırdı. O otuz beş kırka kiloya yakın verdi. İçinden resmen başka bir iki tane daha aynı bedenden çıktı yani, öyle söyleyeyim size. İşte bakalım. Ee, işte dediğim gibi keşke daha öncesinden de böyle videolar çekseler de sonrasının ne olduğunu gör, görebilseydik. Evet, sonrası böyle oluyormuş arkadaşlar. Lütfen nacizane eğer ameliyat olacaksanız kendinize iyi bakmanız, spor yapmanızı ihmal etmeyin. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Ee, benim şeyde takipte kalmayı unutmayın. Güzel şey, şeylerle geliyorum. Hadi bay bay.